Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videoda dokuzuncu sınıf soru bankamızın yüz seksen ve yüz seksen birinci sayfalarında bulunan Problemler Test beşi çözeceğiz. Birinci soruda bir araç yetmiş beş kilometre bölü saat hızla beş saatte kaç kilometre yol alır? Arkadaşlar bizim bildiğimiz klasik bir hareket formülümüz var. X eşittir V çarpı T, yani yol eşittir hız çarpı zaman. Bu işlemi yaparken birimlere dikkat edelim. Aynı birimli olmalarına dikkat ediyoruz. Araç saatte yetmiş beş kilometre hızla giderse V'nin yerine buradan yetmiş beş gelecek. Bakın burada, e, hızı kilometre bölü saat cinsinden aldığı için zamanı da saat cinsinden seçmeliyiz. beş saatteki alacağı yol sorulduğu için çarpı beş yaparsak yolun ne kadar olduğunu buluruz. yetmiş beş ile beşi çarparsak üç yüz yetmiş beş kilometre olur. Doğru cevap C şıkkı. İkinci soruda bir araç dört yüz seksen kilometrelik bir yolun yarısını altmış kilometre, diğer yarısını saatte seksen kilometre hızla kaç saatte gider? Arkadaşlar dört yüz seksen kilometrenin yarısı iki yüz kırk kilometredir. Bu iki yüz kırk kilometreyi saatte altmış kilometre hızla giderse T saatte gittiğini varsayarsak altmış çarpı T eşittir iki yüz kırk olmalı. Buradan T'nin dört olması lazım. iki yüz kırkı altmışa bölersek dört olur. Yani ilk yarıyı dört saatte gider. Öyleyse kalan yarıyı yani iki yüz kırkı saatte seksen kilometre hızla gittiğinde orada bakalım ne kadar sürede gider. T iki diyelim buna da. seksenle kaçı çarparsak iki yüz kırk olur. E bu da üç olmalı. seksen çarpı üç iki yüz kırk. Demek ki ilk yarıyı dört saat, ikinci yarıyı üç saat olmak üzere bu yolu toplamda yedi saatte gider. Üçüncü soruda bir araç iki yüz kırk kilometrelik bir yolu V hızıyla üç saatte alıyor. Buna göre aynı yolu V eksi yirmi kilometre hızla kaç saatte alır? Arkadaşlar iki yüz kırk kilometrelik yolu V hızıyla üç saatte alıyorsa bunun denklemini bakın bu şekilde kurabiliriz. Yol iki yüz kırk, hız V, sürede üç. E, iki yüz kırkı üçe böldüğümüzde V'nin seksen kilometre bölü saat olduğunu anlarız. Saatteki hızı seksenmiş aracın. Biz aynı yolu V eksi yirmi ile yani seksen eksi yirmi altmış kilometre hızla gitmek istiyoruz. Öyleyse iki yüz kırk kilometre, iki yüz kırk kilometrelik yol eşittir seksen eksi yirmiden altmış kilometre bölü saat hızla ne kadar sürede gidilir? Bunun için iki yüz kırkı altmışa böldüğümüzde T eşittir dört olur. Doğru cevap B şıkkı.
Dördüncü soruda bir öğrenci evden okula üç V hızıyla otuz dakikada gidiyor. Buna göre aynı yolu iki V hızıyla kaç dakikada alır? Arkadaşlar bu tür soruları basit bir orantı tekniğiyle çözebilirsiniz. Şöyle üç V hızıyla gittiğinde bu yol otuz dakika sürüyormuş. Öyleyse iki V hızıyla gittiğinde kaç dakika sürer? Arkadaşlar burada şuna dikkat edelim. Bir kişinin hızı azaldığı zaman hedefe varma süresi artar. Daha yavaş giderse daha geç sürede varır. Bu nedenle burada bir ters orantı söz konusu ve biz ters orantılı çoklukları karşılıklı çarpma yapıp birbirlerine eşitleyerek buluruz. Yani üç V çarpı otuz eşittir iki V çarpı x olacak. Eşitliğin iki tarafını V'lerini sadeleştirebiliriz. üç çarpı otuz doksan. Bunu da ikiye böldüğümüzde kırk beş olur. Doğru cevap C şıkkı. Beşinci soruda bir araç A kentinden B kentine saatte altmış kilometre hızla gidip saatte seksen kilometre hızla geri dönüyor. Gidiş dönüş yedi saat sürdüğüne göre A'dan B'ye kaç saatte gitmiştir? Arkadaşlar burada bakın şöyle basit bir teknik kullanabiliriz yine. A ve B noktalarını düşünelim. Birinde altmış ile gidiyor A'dan B'ye, dönüşte de seksen ile B'den A'ya geliyor. Toplamda yedi saat sürmüş. Arkadaşlar aracın hızının az olması sürenin fazla olması, e, hızın fazla olması da sürenin az olması demek. Dolayısıyla hızla süre ters orantılıdır. Burada hız birinde altmış, diğerinde seksen ise altmışın ters orantılı olduğu süreye T bir, seksenin ters orantılı olduğu süreye T iki dediğimizde altmış ile sekseni eşitliğin iki tarafından şöyle bir yirmi ile sadeleştirirsek üç T bir eşittir dört T iki yapar. Yani biz üç ile dördü ekoklarında eşitlemek için T bire şöyle bir dört K dersek T ikiye üç K diyebiliriz. O halde bu araç altmış kilometre ile gittiğinde dört K'lık süre harcıyorsa seksen kilometre ile geri döndüğünde üç K'lık süre harcıyor demektir. Zaten toplam sürenin yedi saat olduğunu bildiğimize göre üç K ile dört K'nın toplamı olan yedi K eşittir yedi saat olmalıymış. yediye böldüğümüzde K buradan bir saat olacak. E o zaman A'dan B'ye kaç saatte gitmiştir sorusu dört K olduğuna göre cevabı K yerine bir yazarsak cevabımız dört olur. Altıncı soruda bir okul servisi ev ile okul arasını saatte ortalama altmış kilometre hızla on iki dakikada alıyor. Buna göre evle okul arası kaç kilometredir? Arkadaşlar burada hızı kilometre cinsinden vermiş, kilometre bölü saat cinsinden vermiş. Ancak diğer taraftan süreyi dakika cinsinden vermiş. O zaman yolu da kilometre cinsinden sorduğuna göre bizim süreyi saate çevirmemiz lazım. Yani on iki dakika kaç saat yapar? Soru işareti saat. Arkadaşlar dakikayı saate çevirmek için verilen dakikayı altmışa bölmelisiniz. Bu size kaç saat olduğunu verecek. Bakın on iki ile de altmışı sadeleştirirseniz bir bölü beş saat olacakmış on iki dakika. Yani saatin beşte biri.
E o zaman gidilmesi gereken yolun kilometre cinsinden değeri hızın kilometre bölü saat cinsinden değeriyle sürenin saat cinsinden değerinin çarpımıyla bulunur. altmışı bir ile çarpar beşe bölersek altmış bölü beşten cevap on iki olur. Demek ki yol on iki kilometre olmalıdır. Yedinci soruda bir hareketli A kenti ile B kenti arasını V hızıyla beş saatte, eğer hızını saatte yirmi kilometre artırırsa aynı yolu üç saatte alıyor. E şimdi bu denklemi şöyle kurabiliriz. A ile B kentleri arasının x kilometrelik bir yol olduğunu düşünelim. Bu x kilometrelik yolu V hızıyla giderse beş saatte alıyormuş. Diğer taraftan aynı yolu hızını eğer saatte yirmi kilometre artırırsa o zaman V artı yirmi hızıyla giderse üç saatte alacakmış, çarpı üç. E arkadaşlar bu da x, bu da x. O zaman bu ikisinin birbirine eşit olması gerekir. Yani beş çarpı V eşittir üç çarpı V artı yirmi olacak. üçü parantez içine dağıtırsam üç V artı altmış bu beş V'ye eşit. üç V'yi sol tarafa atalım, iki V eşittir altmış. Her tarafı ikiye böldüğümüzde V eşittir otuz bulunur. Ve bizden A ve B kentleri arasının kaç kilometre olduğu istenmişti. Yani x sorulmuş. Bu V'yi getirip denklemlerden birinde yerine koyarsam x'i bulurum. V yerine otuz yazdığımda otuz çarpı beş yüz elli olur. Cevap C şıkkı. sekizinci soruda bir araç A kentinden B kentine altmış kilometre hızla gidip doksan kilometre hızla dönüyor. Gidiş dönüş beş saat sürdüğüne göre A B yolu kaç kilometredir? Arkadaşlar benzerini az önceki bir soruda yapmıştık. A kenti ile B kenti arasını altmış ile gidiyor ve doksan ile dönüyorsa ne demiştik orada da? E, gidilen hızla süre ters orantılıdır. Şimdi giderken T bir kadar süre harcamış olsun, dönerken T iki kadarlık bir süre harcamış olsun. O zaman bu altmış ile doksan ters orantılıysa hemen hızlıca aklınızdan şunu düşünün. altmış ile doksanı nerede eşitleyebilirim en yakın ters orantılı sayısını bulmak için? Hatırlarsanız ekok kullanıyorduk. altmış ile doksan en yakın yüz seksende eşitlenir. E, yüz seksen yapmak için altmışı üç ile e, doksanı da iki ile çarpmak gerekir. Yani giderken üç K kadar süre harcıyorsanız dönerken iki K kadar süre harcarsınız. Zaten gidiş dönüş toplam beş saatti. Öyleyse üç K ile iki K'nın toplamı olan beş K beş saate eşit. E buradan bir K'nın bir saat olduğunu buluruz sevgili arkadaşlar. Soru bizden A B yolunu istemiş. E şimdi K yerine bir koyduğumuzda giderken üç saat süre harcadığını anlıyoruz. E altmış kilometre ile üç saat boyunca giderseniz gittiğiniz yol altmış çarpı üçten yüz seksen kilometre olur. Cevap D şıkkı.
Dokuzuncu soruda uzunluğu yüz elli metre ve saatteki hızı yetmiş beş kilometre olan bir tren bir elektrik direğini kaç saniyede geçer? Arkadaşlar bir trenin bir noktayı, sabit bir noktayı geçmesi için kendi boyu kadar yol gitmesi gerekir. Yani şöyle bir tren olduğunu düşünelim. Bunun sabit bir elektrik direğini geçmesi isteniyorsa bu sabit elektrik direğinin tabii ki kalınlığının sıfır olduğu varsayılarak bu sorulmuş. O zaman bu trenin burnu bu e, elektrik direğine geldikten sonra en arka noktasının elektrik direğini geçmiş olması gerekir. Yani burada sabit noktayı geçmesi için trenin boyu kadar mesafe gitmesi gerekiyor. E bize trenin boyunu vermiş. yüz elli metre demiş. Yani bu trenin gitmesi gereken mesafe yüz elli metre. Diğer taraftan saatteki hızının da yetmiş beş kilometre olduğu söylenmiş. Bu elektrik direğini kaç saniyede geçeceği söylenmiş. Bakın burada birimler tamamen birbirine girmiş. Hem metre var, uzunluk metre cinsinden, hız kilometre bölü saat cinsinden ve soru da saniye cinsinden. E burada kafalar karışabilir. O zaman bizim burada yapmamız gereken şey tamamen birimleri birbirine çevirmek. Bunu da şöyle yapacağız. Saatteki hızını yetmiş beş kilometre vermiş. Bakın ben bunu şöyle yazıyorum. Bir saatte bu trenin yetmiş beş kilometre yol gideceğini anlıyorum ben buradan. Saatteki hızı yetmiş beş kilometre dediğine göre demek ki bir saatte yetmiş beş kilometre gidiyor. Biz ne yapacağız? Sorunun istediğini elde etmek için süreyi saniyeye çevireceğiz. Yani bu bir saati saniye cinsinden yazacağız. Arkadaşlar bir saat üç bin altı yüz saniyedir. Bunu şöyle bulabilirsiniz. bir saat altmış dakikaya eşit. Her dakikanın da altmış saniye olduğunu bildiğime göre altmış ile altmışı çarparak bir saatin üç bin altı yüz saniye olduğunu bulabilirsiniz. E o zaman bir saatin yerine üç bin altı yüz saniye yazarsam şöyle bir yorum yapabilirim. Bu tren bir saatte yetmiş beş kilometre gider demek yerine bu tren üç bin altı yüz saniyede yetmiş beş kilometre gider. Ancak diğer taraftan yolda metre cinsinden, o zaman getirelim kilometreyi de aynı mantıkla metreye çevirelim. bir kilometrenin bin metre olduğunu biliyoruz. Öyleyse yetmiş beş kilometre yetmiş beş bin metre yapar sevgili arkadaşlar. yetmiş beş kilometrenin yerine de getirelim. yetmiş beş bin metre yazalım. Şimdi artık yorum şöyle oldu. Bu tren üç bin altı yüz saniyede yetmiş beş bin metre gider. E biz ne kadar gitmesini istiyoruz? Biz yüz elli metre gitmesini istiyoruz. O halde yetmiş beş bin metreyi üç bin altı yüz saniyede giderse yüz elli metreyi kaç saniyede gider şeklinde bir orantı kurabiliriz. Burada gidilmesi gereken yol azaldığı zaman harcanması gereken süre de azalacağı için bir doğru orantı var. Doğru orantılı çokluklar çapraz çarpım yaparak birbirlerine eşitlenerek sonuç bulunur.
Buradan o zaman x ile yetmiş beş binin çarpımını üç bin altı yüz ile yüz ellinin çarpımına bölelim. Arkadaşlar x'i yalnız bırakmak için eşitliğin her iki tarafını yetmiş beş bine bölüyorum. Buradan yetmiş beş binler gidecek. X yalnız kalacak. Şimdi bol bol sadeleştirme yapalım. Paydadaki üç tane sıfırı paydaki üç tane sıfırla sadeleştirelim. on beş yetmiş beş. Bakın beş katı yetmiş beş on beşin. on beş ile sadeleştirirsem bire beş yapar. otuz altı bölü beş geldi. Bunu da kesirli ifadesini rahat bulmak için bir iki ile genişletirsek yetmiş iki bölü on, bu da yedi virgül iki yapar. Cevap dolayısıyla B şıkkı olur. onuncu soruda bir hareketli gideceği yolun üçte ikisini sekiz saatte gittikten sonra hızını iki katına çıkararak yolu tamamlıyor. Buna göre hareketli tüm yolu kaç saatte gitmiştir? Arkadaşlar bu yolun şöyle üç birimlik bir yol olduğunu düşünelim. Bakın şurası bir parça, bu bir parça, bu da sonuncu parça. Gitmesi gereken yolun üçte ikilik kısmını sekiz saatte gitmiş. Eğer bu hareketli aynı hızla gitseydi iki parçayı sekiz saatte gidiyorsa bir parçayı normalde dört saatte gitmesi gerekirdi. Bakın bu normalde gitmesi, aynı, aynı hızla devam etseydi gitmesi gereken süre. Ancak ne yapıyor? O üçte ikiyi gittikten sonra hızını iki katına çıkarıyor. Arkadaşlar hızın iki katına çıkması sürenin yarıya düşmesi demek. Dolayısıyla bu dört saatte gitmesi gereken mesafeyi artık yarı sürede, yani iki saatte gidecek demek. E böylece yolu kaç saatte tamamlar? sekiz saat ilk parçada, iki saat son parçada olmak üzere toplam on saatte bu yolu tamamlar. on birinci soruda bir araç gideceği yolun üçte birini gittikten sonra hızını yarıya indirerek kalan yolu dört saatte alıyor. Şimdi yine az önceki soruda olduğu gibi düşünebiliriz bunu. Bu yol üçte birlik bir yol olarak parçalanmış. üç eşit parçaya ayıralım biz de yolu. Önce yolun üçte birini gitmiş, sonra hızını yarıya düşürmüş ve kalan yolu dört saatte almış. Şimdi bu hareketli hızını yarıya düşürdüğünde bu yolu toplamda dört saatte alıyorsa demek ki her bir parçasını iki saatte alacak. İki parçayı dört saatte alıyorsa bir parçayı iki saatte. Peki bu hızının yarıya düşmüş şekliyle, bakın hızı yarıya düştüğünde iki saatte bu bir parçayı gidebiliyor. O zaman öncesinde daha hızlıydı. Bunun, bunun iki katı hızla gidecekti. O zaman e, yavaşlamış hızla, yarı hızla iki saatte gidiyorsa bu yolu aynı mesafeyi iki kat hızla bunun yarı süresinde, yani bir saatte gitmiştir demektir. Öyleyse bu araç bu yolun tamamını bir, iki, iki toplamda beş saatte alır. Cevap B şıkkı olmalı.
on ikinci soruda sabit hızla t dakikada x kilometre yol alan bir araç altı kilometrelik yolu aynı hızla kaç saatte alır? Arkadaşlar bu sorularda birimlere çok dikkat lütfen. Bakın burada saat cinsinden sormuş soruyu. Yolu kilometre cinsinden vermiş. Sorulan yol da yine kilometre cinsinden, ancak süreyi dakika cinsinden vermiş. Şimdi o zaman biz bu dakikayı saate çevirelim. Arkadaşlar dakikayı saate çevirmek için verilen dakikayı altmışa bölün. Bakın bu t bölü altmış artık saat cinsindendir. Şimdi soruyu şöyle yorumlayabiliriz. Sabit hızla t bölü altmış saatte x kilometre yol alan bir araç altı kilometreyi kaç saatte alır? Hemen denklem kuracağım. X kilometrelik yolu t bölü altmış saatte gidiyorsa, bu kadar saatte alıyorsa bu yolu, o zaman altı kilometreyi kaç saatte alır? Bu bir doğru orantıdır. Çünkü gidilmesi gereken yol eğer artarsa süre de artar. Gidilmesi gereken yol eğer azalırsa gidilen, gidilen süre de azalır. Yani yolla süre aynı orandadır. Doğru orantılı çokluklar. E doğru orantılı çokluklar çapraz çarpımı yapılarak birbirlerine eşitlenerek sonuç bulunur. Bakın soru işaretiyle aradığımız şey burada soru işareti. Bununla x'in çarpımı altı ile t bölü altmışın çarpımına eşit. E, altı ile altmış sadeleşirse burada bire on kalır. Bu x'i de çarpma olduğu için eşitliğin diğer tarafına bölme şeklinde atarsam e, soru işareti eşittir t bölü on bulunur. Tabi paydasında bir de x geçecek. Buradaki x diğer tarafa bölme olarak geçecek. T bölü on x olacak. Doğru cevap bu yüzden D şıkkı olmalı. on üçüncü soruda uzunluğu seksen metre ve hızı saatte altmış kilometre olan bir tren üç yüz yirmi metre uzunluğundaki bir tüneli kaç dakikada geçer? Arkadaşlar bir trenin bir tüneli geçmesi demek bu trenin burnu bu tünele girdiği andan itibaren en arkasının bu tünelden çıkması, tamamen kurtulması demek. Kısacası trenin tüneli geçmesi demek trenin kendi boyu artı tünelin boyu kadar yol gitmesi demektir. Şimdi tren seksen metre uzunluğunda, tünelde üç yüz yirmi metre uzunluğunda olduğuna göre gidilmesi gereken mesafe dört yüz metrelik mesafedir. Biz kaç dakikada geçeceğini sormuşuz. E o zaman saatteki hızını getirelim metre ve dakika cinsinden ifade edelim. Arkadaşlar bu trenin hızı saatte altmış kilometre ise hemen şöyle yazalım. Bakın bir saatte bu tren altmış kilometre yol gidiyor. Ama bana ne lazım? Bana metre ve dakika lazım. O zaman saati dakikaya çevirelim. bir saat altmış dakika. E, kilometreyi de metreye çevirelim. bir kilometre bin metre olduğuna göre altmış kilometre altmış bin metredir. Yani aslında bir saatte altmış kilometre gidiyor demek yerine bu tren altmış dakikada altmış bin metre gidiyor demek bizim için daha doğru bir ifade olacak. Daha doğrusu ikisi de doğru ama hani sonucu bulabilmem için daha sağlıklı bir veri elde etmiş olacağız.
Yorumumuzu yapalım hemen. Bizim dört yüz metreye gitmeye ihtiyacımız var. O zaman altmış bin metreyi altmış dakikada gidiyorsa dört yüz metreyi kaç dakikada gider diye şöyle bir soru işareti koyalım. E, gidilmesi gereken yol miktarı azalınca harcanması gereken süre de azalacağı için burada bir doğru orantı var. Doğru orantılı çokluklar çapraz çarpımı yapılarak birbirlerine eşitlenip sonuç bulunurdu. O zaman soru işaretiyle altmış binin çarpımı eşit olmalı dört yüz ile altmışın çarpımına. Her iki tarafı bu soru işaretinin katsayısında bulunan altmış bin sayısına bölersek aradığımız cevabı buluruz. altmış binler gider, soru işareti eşittir. Şöyle paydanın arkadaşlar üç tane sıfırıyla payın üç tane sıfırını sadeleştirelim. Payın altısıyla paydanın altmışı sadeleşirse bire on kalır. Yukarıda dört, aşağıda on kaldı. dördü ona bölersem sıfır virgül dört dakika olur. Doğru cevap C şıkkı. on dördüncü soruda aralarında doksan altı kilometre uzaklık bulunan A ve B kentlerinden sırasıyla saatte yetmiş dört kilometre ve elli sekiz kilometre olan iki araç aynı anda aynı yöne doğru hareket ediyor. Arkadaşlar bu tür soruları şöyle şema çizerek belirtmekte yarar var. A ve B kentleri, A kentinden hareket eden araç yetmiş dört kilometre bölü saat hızla gidiyor. B'den hareket eden de elli sekiz kilometre bölü saat hızla gidiyor ve bunların arasında da doksan altı kilometre mesafe var. Bizden istenen hızlı giden yavaş gidene kaç saat sonra yetişir? Arkadaşlar iki araç aynı anda belirtilen noktalardan aynı yöne doğru hareket ediyorlarsa bunlardan arkadan gelen öndekini yakalama süresi bunların harekete başladıkları andaki aralarındaki uzaklık bölü hızlarının farkı şeklinde bulunur. Hızlar yetmiş dört ile elli sekiz olduğuna göre bu yetmiş dört ile elli sekiz arasındaki farkı paydaya yazacağız. doksan altıyı da bu elde ettiğimiz sayıya böleceğiz. Bu bize bu araçların arkadan gelenin öndekini kaç saat sonra yakalaması gerektiğini söyleyecek. elli dörtten yetmiş dörtten elli sekizi çıkarırsak on altı, doksan altıyı da on altıya bölersek cevap altı olur. Doğru seçenek B şıkkı. on beşinci soruda aralarında altı yüz kilometre uzaklık bulunan iki kentten karşılıklı olarak saatte altmış ve doksan kilometre hızlarla iki araç aynı anda hareket ediyor. Bu araçlar kaç saat sonra karşılaşırlar? Arkadaşlar karşılıklı hareket oldukları için birbirlerine yönlü olarak geliyorlar, birbirlerine doğru geliyorlar. Birbirlerine doğru aynı anda hareket eden araçların karşılaşma süreleri bunların harekete başladıkları andaki aralarındaki uzaklığın, e, o, e, hızlarının toplamlarına oranı şeklinde bulunur. altı yüz bölü altmış ile doksanın toplamı yüz elli, altı yüzü yüz elliye bölersek dört buluruz. Demek ki bu araçlar dört saat sonra karşılaşırlarmış.
on altıncı soruda A ve B noktalarından saatteki hızları V artı yirmi beş ve V eksi on beş kilometre olan iki araç aynı anda aynı yöne doğru hareket ediyor. A B iki yüz kırk kilometre, aralarındaki uzaklık iki yüz kırk kilometre. Buna göre arkadaki araç öndeki araca kaç saat sonra yetişir? Yine araçlar aynı yönde hareket yaptıkları için bunların karşılaşma süresini bulurken ilk hareketlerindeki aralarındaki uzaklığın hızlar farkına bölümü olacak formülümüz. X artı yirmi beşten V artı yirmi beşten V eksi on beşi çıkarırsak karşılaşma süresi bu oran olur sevgili arkadaşlar. Pay iki yüz kırk, paydası eksiği dağıtalım. V artı yirmi beş eksi V artı on beş. Buradan V'ler gider. iki yüz kırk bölü paydası kırk. iki yüz kırkı kırka bölersek cevap altı olur. Doğru seçenek C şıkkı olur. Arkadaşlar bu testimizin çözümlerinin sonuna geldik. Başka bir testin çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.